Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere Amerika Birleşik Devletleri'nde işlenmiş korkunç bir cinayetten bahsedeceğim. Fakat bunu yaparken biraz daha farklı bir tarz deneyeceğim. Arkadaşlarımla oturup sohbet ettiğimizde bu olayları nasıl anlatıyorsam bugün sizlere bu tondan anlatacağım. Biraz daha doğaçlama, biraz daha podcast tarzında bir video olacak. Lütfen bu konsept hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Benim için en önemli şey sizin geri dönüşünüz. 2023 yılının ilk videosunda böyle deneysel bir video yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. 5 Mayıs 2004 günü hep beraber balık tutan bir ailenin oltasına son derece garip bir obje takıldı. Önce büyük bir balık tuttuklarını sandılar fakat oltayı çekmeye devam ettiklerinde bunun koyu yeşil renkte bir bavul olduğunu fark ettiler. Önce bavulu tekneye çıkarttılar, daha sonra da açtılar. Maalesef bavulun içinde mavi bir havlu ve siyah çöp poşetine sarılmış insan bacakları vardı. Bu bacaklar diz kapaklarının altından düzgün bir şekilde kesilmişti. Tabi aile korku ve panik içinde hemen yetkililere haber verip durumu anlatıyor. İlk bavuldan yalnızca 6 gün sonra 11 Mayıs 2004 günü sahilde yürüyüş yapan bir adamın karşısına tıpkı ilk bavul gibi koyu yeşil renkte bir bavul çıktı. Fakat bu bavul ilk bavuldan bir boy daha büyüktü. Adam büyük bir merakla bavula yaklaştı, bavulu açtı ve siyah bir çöp poşetiyle karşılaştı. Sonra siyah çöp poşetini de açan adamın karşısına göbek kısmından net bir şekilde kesilmiş bir erkek gövdesi çıktı. Kurbanın üzerinde yapılan ilk incelemeler adamın göğsünden ve alnından iki defa 38 kalibrelik bir silahla vurulduğunu gösterdi. İkinci bavuldan yalnızca 5 gün sonra 16 Mayıs 2004 günü üçüncü bir bavul ortaya çıktı. Bu da aynı ilk iki bavul gibi koyu yeşil renkte bir bavuldu ve aynı modeldeydi. Üçüncü bavulun içinden de tıpkı ilk iki bavulda olduğu gibi siyah çöp poşetine sarılmış vücut parçaları çıktı. Kurbanın bedenine ait son kısım yani alt gövdesi ve üst bacakları bu bavulun içinden çıktı. Kurban biri ya da birileri tarafından iki kez vurulmuş, parçalara ayrılmış ve aynı setteki valizlerin içine koyulup denize atılmıştı. Adli tıp uzmanlarının yaptığı araştırmalarda cesedin 35 ila 40 yaşları arasında bir erkeğe ait olduğu tespit edildi. Tabii bir cesedi bu kadar net bir şekilde parçalara ayırmak kolay bir şey değil ve ciddi bir uzmanlık istiyor. Adli tıp ekipleri de bunu göz önüne alarak kesiklerin ne kadar net ve temiz olduğuna bakıyor. Yapılan incelemeler sonucunda katil ya da katillerin insan anatomisini iyi düzeyde bildiği ve muhtemelen tıbbi bir geçmişe sahip olduğu düşünüldü. Kemikler ve dokular üzerinde yapılan incelemeler bedenin bıçak ve elektrikli testere yardımıyla kesildiğini doğruladı. Ayrıca burada ince bir detay daha var. Bacaklar vücudun geri kalan kısımlarına göre çok daha az çürümüş durumda. Yani katil bacakları özellikle bir süre boyunca dondurucuda tutmuş. Çünkü adli tıp uzmanlarının otopsi esnasında kafasını karıştırmak istemiş.
Yani medikal bir geçmişi olduğu çok açık. Ayrıca hatırlarsanız bavulların içinden mavi de bir havlu çıktığını söylemiştim. Ekipler bu havluyu da araştırıyor ve bunun çevredeki hastanelerde çok sık kullanılan bir havlu olduğunu öğreniyor. Kurbanın kimliğini tespit etmek isteyen dedektifler cesedin bir robot resmini çiziyor ve bunu basınla paylaşıyorlar. Tabii çok büyük bir olay oluyor. 3 tane bavulun içinden parçalanmış bir ceset çıkması bütün ülke çapında haber oluyor. Ve bütün televizyonlar, gazeteler, her yerde bu adamın robot resmi paylaşılmaya başlanıyor. Kısa bir süre sonra da polislerin bu stratejisi işe yarıyor ve polis merkezini kurbanı tanıdığını söyleyen bir kadın arıyor. Bu kadının söylediğine göre kurban ailecek görüştükleri yakın bir dostu olan Bill McGuire. 39 yaşında eski bir asker olan Bill McGuire evli ve iki erkek çocuk babası. Dedektifler hemen soruşturmaya başlıyorlar ve Bill McGuire'ın en son cesetlerin bulunmasından bir hafta önce 28 Nisan 2004 günü canlı görüldüğü ortaya çıkıyor. Doğal olarak dedektifler hemen adamın eşiyle irtibata geçiyorlar. Burada bir 3 saniye bekliyorum. Kadının mesleğini tahmin etmeye çalışın. 32 yaşındaki Melanie McGuire muhtemelen birçoğunuzun tahmin ettiği gibi hemşire. Genç kadın bölgedeki bir tüp bebek merkezinde çalışıyor. Eşiyle de 5 yıldır evli. Biri 2, biri de 4 yaşında olmak üzere iki de erkek çocukları var. Arkadaşlarının ve ailelerinin dediğine göre gayet mutlular. Hiçbir problemleri yok. Hatta bir ev almışlar tam 500 bin dolar değerinde ve Bill'in kaybolmasından birkaç gün sonra o eve taşınacaklarmış. Tabii tüm bunlar dedektifler için çok büyük endişe verici işaretler. Hemen şüphe listesinin başında Bill McGuire'ın eşi Melanie McGuire'ı tepeye yazıyorlar. Kadını polis merkezine götürüp sorgulamaya başladıklarında Melanie McGuire 28 Nisan 2004 günü olanları anlatmaya başlıyor. Kadının iddialarına göre ikili akşam saatlerinde bir kavgaya tutuşmuş. Yine Melanie McGuire'ın söylediğine göre kocası Bill McGuire bu kavga esnasında kendisine fiziksel şiddet uygulamış ve kapıyı çarpıp bir daha seni hayatım boyunca görmek istemiyorum diyerek evi terk etmiş. Peki bu olaydan sonra kadın ne yapıyor? Kocasının tekrar geri gelip ona bir kez daha şiddet uygulayacağını düşündüğü için evden taşınma kararı alıyor. Bütün eşyaları topluyor ki buna kocasının kıyafetleri de dahil. Hepsini büyük siyah poşetlere dolduruyor, çöp poşetlerine. Sonra ihtiyaç sahibi insanlara veriyor. Yani bilmiyorum ama tekrardan kocasının geri gelip ona şiddet uygulayacağından korkan bir kadın kocasının kıyafetlerini bence tanımadığı insanlara vermez. Yani burada hikayedeki tutarsızlıklar hemen buradan başlıyor. Zaten anlatmaya devam ettikçe kadının ifadelerindeki tutarsızlıkları daha rahat göreceksiniz. Ama dedektifler profesyonelce kadının anlatmaya devam etmesi için bu hikayeyi yutmuş gibi yapıyorlar ve Melanie McGuire anlatmaya devam ediyor. Bu sırada dedektifler kadına kocasının cesedinin içinden çıktığı bavulların fotoğraflarını gösteriyorlar ve net bir soru soruyorlar. Daha önce bu model, bu renk bir bavulun oldu mu?
Kadın hayır diyor. Ben hiç böyle bir bavulum olmadı benim. Böyle bir bavula sahip değilim. Tabii daha sonra ev olay yeri ilan ediliyor ve olay yerinde yapılan bir incelemede Bodrum'da aynı model, aynı set başka bir bavula daha rastlanıyor. Yani muhtemelen 4 setlik bir bavulun kullanılmayan 4. parçası. Dedektifler bunu Melanie McGuire'a gösterdikleri zaman kadın ifadesini değiştirip evet böyle bir valizimiz vardı ama ben unutmuşum söylemeyi gibi bir ifade veriyor. Ayrıca sorgu esnasında dedektifler kadına kocasının nereye gitmiş olabileceğini soruyorlar. Melanie McGuire kocasının Atlantic City'ye gitmiş olabileceğini söylüyor. Atlantic City çiftin yaşadığı bölgeye yaklaşık 300 kilometre uzaklıkta bir yer ve Amerika'nın Las Vegas'tan sonra bilinen en büyük ikinci kumar merkezi. Zaten Bill McGuire'ın da ciddi bir kumar problemi olduğunu aşağı yukarı herkes biliyormuş. Yine oraya gidip orada kumar oynayacağını düşünüyor eşi ve diyor ki Atlantic City'de olabilir. Polisler de tamam diyorlar, Atlantic City'nin neresinde olabilir? Ve inanılmaz bir şekilde Melanie McGuire eliyle koymuş gibi Bill McGuire'a ait aracın nerede olmuş olabileceğini söylüyor. Dedektifler gidip bakıyorlar ve direktman araca ulaşıyorlar. Araç bir otelin önüne park edilmiş halde ve güvenlik kameralarının görüş alanında. Hemen güvenlik kameraları inceleniyor ve aracın oraya bırakıldığı fark ediliyor. Fakat güvenlik kameraları çok net bir çekim yapamadığı için aracı kimin sürdüğünü video kaydından anlamak mümkün değil. Bu sırada olay yeri inceleme uzmanları araç üzerinde detaylı bir çalışmaya başlıyorlar. Araç üzerinde yapılan incelemelerde torpido gözünde içi dolu bir şırınga bulunuyor. Şırınganın içindeki madde üzerinde yapılan incelemeler bunun kloral hidrat olduğunu ortaya çıkartıyor. Bu kana karıştıktan sonra kişiyi 6-8 saat uyutabilecek güçte bir ilaç ve açıkçası modern tıpta çok spesifik bazı durumlar dışında kullanılmıyor. Bu esnada araç üzerindeki incelemeler devam ediyor ve özel bir süpürge ile arabanın içindeki paspaslardan örnekler alınıyor. Kriminal laboratuvarda analiz edilen bu örnekler aracın içinde Bill McGuire'a ait mikroskobik düzeyde doku olduğunu gösteriyor. Tabii şunu düşünebilirsiniz. Bu araba zaten bu adamın arabası. İçinde kendi dokusu olması çok normal değil mi? Bu bahsettiğimiz örnekler o kadar yüzeysel örnekler değil. Daha derin kesiklerden gelen örnekler. Yani birini parçaladığınız zaman, birini kestiğiniz zaman çıkabilecek örnekler. Araçtaki kloral hidratın nereden geldiğini anlamaya çalışan dedektifler kısa bir araştırma yapıyorlar ve ilacın Bradley Miller adında bir doktor tarafından reçete edildiğini görüyorlar. Doktor Bradley Miller sizin de tahmin edebileceğiniz gibi tüp bebek merkezinde Melanie McGuire ile birlikte çalışıyor. Tabi durumlar aslında daha da karışık çünkü Doktor Bradley ve Melanie yasak bir aşk yaşıyorlar. İkisi de evli olmasına rağmen, ikisinin de çocukları olmasına rağmen yaklaşık 2 yıldır evlilik dışı bir ilişki yaşıyorlar. Artık dedektiflerin elinde bir anda bir değil iki şüpheli var.
Muhtemelen bu cinayeti bu çift beraber işlemiş olabilir. Dedektifler Dr. Bradley Miller'ı çok uzun süre boyunca sorguluyorlar. Adam Melanie ile yasak bir ilişki yaşadığını kabul ediyor, bütün detayları anlatıyor fakat cinayetten ne haberi olduğunu ne de herhangi bir şekilde yardımcı olduğunu söylüyor. Bill McGuire'ın ölümüne sebep olan kloral hidratın reçetesini de yazmadığını söylüyor. Soruşturma esnasında dedektifler Dr. Bradley Miller'ın yazı örnekleriyle yazılan reçeteyi karşılaştırıyorlar ve kriminal laboratuvarın yaptığı araştırmalar örneklerin uyuşmadığını gösteriyor. Yani Melanie McGuire birlikte çalıştığı ve yasak aşk yaşadığı Dr. Bradley Miller'ın imzasını ve yazısını taklit ederek bir reçete yazmış, daha sonra aldığı ilaçla kocasını bayıltmış, sonra öldürmüş, sonra parçalara ayırmış, sonra da denize atmıştır. Dr. Bradley Miller tamamen masum olduğunu iddia etmeye devam etmektedir. Dedektifler adama bir mikrofon bağlayıp Melanie ile olan konuşmalarını kaydetmesini ister. Kanalımda daha önceden anlattığım Lacey Peterson vakasında da böyle bir durum vardı. Eğer izlemediyseniz o videomu da sağ üst taraftan izleyebilirsiniz. Onlarca saatlik konuşma kaydı boyunca Dr. Bradley Miller ne kadar uğraşsa da Melanie McGuire'a cinayeti itiraf ettiremez. Hatırlarsanız kocası evi terk ettikten sonra Melanie McGuire'ın eşinin kıyafetlerini siyah çöp poşetlerine doldurup ihtiyacı olan insanlara dağıttığını söylemiştim. İşte bu poşetlere dedektifler bir şekilde ulaşıyorlar ve kriminal laboratuvara veriyorlar. Kriminal laboratuvar inanılmaz bir başarıyla cesetlerin konduğu poşetlerle bu kıyafetlerin konduğu poşetlerin aynı üretim hattından birbirine çok yakın zamanda çıktığını gösteriyor. Yani bu demek oluyor ki her iki amaç içinde kullanılan poşetler aynı evden çıkmış. O evde maalesef Bill McGuire'ın evi. Neredeyse herkes cinayeti Melanie McGuire'ın işlediğinden emin. Fakat bir türlü davayı açacak kadar net kanıtlar toplayamıyorlar. Tabi pes etmek yok, dedektifler çalışmaya devam ediyor ve Melanie McGuire'ın 38 kalibrelik bir tabanca aldığını kanıtlıyorlar. Burada enteresan bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Cesedin üzerinden çıkartılan mermilerde çok küçük boyutta, mikroskobik düzeyde yeşil iplikler bulunuyor. Dedektiflerin bu yeşil ipliklerin nereden geldiğine dair bir teorileri de var. Bill ve Melanie McGuire çiftinin evindeki koltuklar yeşil renkte ve bu koltukların yastıkları da yeşil renkte. Dedektiflerin teorisine göre Melanie McGuire silah sesini bastırmak için bu yastıklardan birini aldı, silahın önüne adeta bir susturucu gibi koydu ve öyle ateş etti. Tabi bu yastık hiçbir zaman bulunamadı. Muhtemelen onu da diğer kanıtları yok ettiği gibi yok etmişti. Dedektifler bu teorilerini doğrulamak için eve sürekli girip çıkan aile fertlerine bu konuyla alakalı birkaç soru soruyor ve kurbanın kız kardeşi olay yerinde bulunamayan ama daha önceden o eve geldiğinde gördüğü yeşil bir yastık olduğunu söylüyor. Bu sırada Melanie McGuire'ın bilgisayarı inceleniyor. Yapılan incelemelerde internet arama geçmişinde Cinayet nasıl işlenir? Nasıl intihar edilir? İz bırakmayan zehirler, ölümcül insülin dozu nedir gibi çeşitli aramalar yapılmış. Tabi bu aramalar zaten belli olan gerçeği daha da göz önüne çıkartıyor. Tüm bu anlattıklarımın yaşandığı 3 koca yıldan sonra Melanie McGuire sonunda tutuklanıyor ve 7 hafta süren duruşmalardan sonra 23 Nisan 2007 günü ömür boyu hapse mahkum ediliyor. Gerçekten çok üzücü bir olay. Ortada biri 2, biri 4 yaşında iki çocuk var ve her zaman olduğu gibi olan yine çocukları oluyor. Maalesef kararan onların hayatı oluyor. Yolunda gitmeyen bir evlilik, yasak ilişkiler, muhtemelen maddi çıkarlar Melanie McGuire'a böyle korkunç bir karar aldırmış ve 5 yıldır birlikte yaşadığı eşini korkunç bir şekilde öldürmüş. Bu vakada benim en çok dikkatimi çeken nokta Melanie McGuire'ın olay yerini temizlemedeki başarısı. Bir insanın parçalandığı bir olay yerini bu kadar iyi bir şekilde temizlemek gerçekten inanılmaz. Dedektifler bahsettiğim 3 yıl boyunca bu evi karış karış nokta nokta defalarca kez arıyorlar. Evin bütün tesisat sistemi sökülüyor. Her yer karış karış aranıyor. Boruların içine bakılıyor. Giderler aranıyor. Hiçbir şekilde Bill McGuire'a ait herhangi bir şey bulunmuyor. Kurumuş bir kan lekesi, etrafta kalmış bir barut kalıntısı, hiçbir şey yok. Gerçekten inanılmaz, bu çok nadir görülen bir şeydir. Ama bir şekilde Melanie McGuire olay yerini çok iyi temizlese bile yaşananlara başka bir açıklama bulamadığı için ifadesinde açık veriyor ve dedektiflerin müthiş çalışmaları sonucunda katil yakalanıyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu formatı beğenmişsinizdir. Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Böyle biraz daha samimi, daha doğaçlama videolardan hoşlanıyorsanız ara sıra böyle içerikler de üretebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.